Gülmeyin ya. Bir tanesini deneyeyim dedim. Ne var bunda?
Yok bir şey baba.
İyi de ne gülüyorsun o zaman?
Gülmüyorum.
Kalıbı oturmuş mu bir görmek istedim.
E, bitti mi?
Bitti bitti çok şükür. Hepsi hazır.
İyi, eline sağlık.
Sağ ol. Sen bilet işini ne yaptın kızım?
Aldım babacığım.
Keşke kainata da söyleseydik.
İyi günler Kazım amca.
Ha, İyi günler. Bir şey mi istedin?
Eğer vaktin varsa bir şey konuşmak istiyordum seninle.
Var var. Gel bahçede konuşalım. Geç bakalım.
Ben aslında Kainat hakkında konuşmaya gelmiştim.
Aa, çok şaşırdım.
Nasıl?
Yani diyorum ki tabii ki Kainat için geldin. Bunu bilmeyen var evladım. Cümle alem biliyor bunun böyle olduğunu.
Ben kainata çok değer verdiğim için bu konuyu size görüşmek istedim. Kızınızın hayatından ne kadar haberdarsınız bilmiyorum ama istemediğiniz kişilerle görüşüyor olabilir. Mesela Can'la.
Öyle mi?
Öyle maalesef.
Sen biraz daha açsana bakayım şu konuyu.
Tabii efendim açayım. Hatırlarsanız Can kendisini Şebnem'in nişanlısı olarak tanıtmıştı size. Meğer kainatla birliktelermiş. Ya ben onun yalancısıyım. Sürekli kainatın etrafında. Bir saniye bile yalnız bırakmıyor kızınızı. Yani bir baba olarak bilmek istersiniz diye düşündüm. Sonuçta sevmediğiniz, güvenmediğiniz bir insan.
Peki sen kimsin? Yani demek istiyorum ki ne diye kainatı gelip bana şikayet ediyorsun?
Yok ben <laughs> şikayet etmek için değil.
Benim kızım kendi hayatıyla ilgili kararları kendisi alır. Kimseye de hesap vermez. Asıl hata yapan benmişim. Ona güvenmemekle, onun peşinde iz sürmekle hata yapan benmişim. Bir daha sakın benim karşıma geçip kainatı şikayet etme. Seni pişman ederim.
Benim kötü bir niyetim yoktu.
Daha fazla kendini küçük düşürme. Yıkıl karşımdan.
O zaman işin bitince ararsın beni. Otele beraber geçeriz, tamam?
Tamam.
Oo, kimseden çekinmiyoruz artık ha.
Bu herif için mi vazgeçtin benden Kainat?
Kainat sen git istersen.
Olmaz.
Babana da kafalamış belli. İş bulma bahanesiyle yanaştın değil mi Kazım amcaya? İşi bulunca da adamın gıkı çıkmadı tabii.
Orada dur istersen daha fazla ileri gitme.
Durmazsam ne olur?
Ege, insanların içinde kendini rezil etme istersen.
Ben kendimi rezil falan etmiyorum. Seni de tebrik ederim Kainat. Bu işi almak için kullandın beni. Her şey tabii işi alana kadardı.
Lan.
Can, Can. Sen de bir olay çıkarmadan git artık.
Ya adama bak ya. Lan ne zannediyorsun sen kendini?
Bırak ya bırak. Konuşan da adam olsa.
Lan.
Can, Can, lütfen, lütfen. Lütfen.
Sizinle işim bitmedi daha.
Kes sesini.
Görüşeceğiz.
Lan kes sesini. Adama bak ya. Hesap soruyor bir de. Hani o da yetmiyor bir de çamur atmaya kalkıyor sana. Sen olmasan ben onun boynunu kırmasını bilirdim ama.
Tamam. Bırak artık, boş ver.
Ya zaten boş vere vere bu hale geldik. En sonunda tepemize çıktı. Bu hale bak ya.
Haklısın. Ama bizi etkilemesine izin vermeyelim. Biz çok mutluyuz çünkü. Her şey çok güzel. Canımızı sıkmasına izin vermeyelim, tamam mı?
Haklısın bir tanem. Sen git istersen geç kalma. Tamam?
Haklısın deyip öyle geçiştirme ama beni.
Yo geçiştirmiyorum. Zaten bugün bir sürü işimiz var. Güzel de bir gün olacak. Kendi işimize bakalım yani.
Merhaba Nermin. Müsaitsen konuşabilir miyiz biraz?
Ne var Ege?
Can'ın belgeseliyle Kanal dokuz ilgileniyormuş.
Ee, bana ne?
E'si? Adamları ara işte konuş. İptal etsinler, bir şeyler yapsınlar.
Tabii paşam, başka bir emriniz?
Nermin benim canımı sıkma. O elindeki fotoğrafları kullanmayayım olur mu? Hadi.
Ege, ne yapıyorsun acaba?
Anlamadım.
Ya biz seninle ne konuşmuştuk? Nasıl anlaşmıştık? Hani sakin olacaktık, birlikte hareket edecektik.
Sen o işi bana bırak. Bu şerefsiz herifin hayatını karartmak için benim de bir iki bağlantım var herhalde. Merak etme.
Sen bilirsin. Merhaba.
Merhaba.
Tanışmıştık daha önce.
Hı hı, evet.
Nasılsın?
İyiyim, çok sağ ol. Ben sana bir şey söylemek istiyorum ama...
Dinliyorum.
Öğlen sizi Ege'yle gördüm. Daha doğrusu kavganıza şahit oldum. Nedendir bilmiyorum ama Ege size fena halde takmış durumda. Yani sanırım Kainat yüzünden.
Yani ne demek istiyorsun?
Size zarar verecek bir şeyler yapıyor olabilir. Çünkü siz gittikten sonra Nermin diye bir kadınla görüştü. Ya bir belgesel işinden falan bahsetti. Dikkatli ol diye söylüyorum. Sonra bu da nereden çıktı deme diye.
Sağ ol. Eksik olma da. Ben niye güveneyim ki sana durup dururken?
Vallahi ister güven, ister güvenme. Sen bilirsin. Ben sadece duyduklarımı söyledim. O kadar.
Sevgilim, ben hazırım, gidebiliriz.
Hadi.
Geç kalmadık değil mi?
Yok yok, tam vaktinde geldiniz.
Oo, gerçek mi bunlar ya?
Tabii kardeşim, prodüksiyon olarak hiçbir masraftan kaçınmadık. Yüz tane gül aldık, hepsini tek tek ayırdık.
Kesene bereket kardeşim. Ee Müftü abi nerede?
Harika.
Jilet gibi olmuşsun abi ya.
Olmuş mu? İdare eder mi?
İdare eder mi ne demek abi? Yakıyorsun ya.
Vallahi çok yakışıklı olmuşsun abicim.
Evet, bence de.
Çok teşekkür ediyorum. Şebnem Seniha'yı getirecekti bu arada. Getirebildi mi? Haberiniz var mı?